Merhabalar, saygılar, selamlar. Evet arkadaşlar, saygıdeğer müşterilerim ve saygıdeğer izleyici arkadaşlarımız. Yağmurlu, karlı havada, kar demeyeyim de bol yağmur var. Tatlılarımızı yükledik. Suyumuz çıktı maşallah. Yükleyeceğiz diye. Bayağı da şimdi Ramazan'ın 3. haftası, hafta çarşamba günü bitiyor. Siparişlerimizi yükledik. Müşterilerimize mallarını, baklavalarını teslim etmek için yola çıktık arkadaşlar. Yağmurlu bir havada. Acayip yağıyor. Nisan'la beraberinde geldi. 2-3 gündür Nisan 1'den beri yağıyor. Önce de yağıyordu da Nisan ayında daha çok yağıyor. Koşturmaya devam.
Achtung, Baustelle.
Yağmurlu havada acayip bir yağmur yağdı. Silgi bile taşıyamıyor. Görüntü pek olmadı. Geri sildim ben orayı. Çünkü silgi bile tahmin edemiyor. O şekilde yağıyordu. Biraz şimdi Siegen'in oralara geldim. Hava yüksek. Şu anda kesildi yağmur. Burada az önce kesilmiş zaten. Yollar daha yaş. Yolumuza yine aynı ki her zamanki gibi devam ediyoruz. Baustelle'den vazgeçemiyoruz. Baustelle yani yol tamiri, köprü tamiri, şunlara bak, durmadan çalışıyorlar. Çalışıyorlar ama yemiyorlar. Bizimkiler hep yiyor ya. Bunlar yemeden çalışıyor. Yürü kardeşim yürü. Burası şimdi 2,3, 2,1 olsa buradan gidemem. Onun için 2,3 olduğu için buradan gitmek zorundayım. Gidiyorum yani çünkü öndeki araba 60'ına gidiyor. Burası 80'lik yol, inşaat yolu olduğu için. Büyük ağır vasıtalar, bazıları çok süratli gidiyor ama bazıları da kurala uyuyor. Ağır vasıtalar 60'la gidiyor.
Görüyorsunuz tüm bu köprüleri yeniliyorlar. 100 küsür senelik köprüymüş bunlar. Tahitlerden kalma. Daha yeni, daha yeni yeniliyorlar. Buralar biraz viraj, sağa doğru kaçalım istersek daha iyi olur. Koçum benim, şeridini aşıyorsun. Öte yanda bir metre yerin var. Koçum benim. Ya. Evet, buradan Hayder diye bir ufak kasaba var. Oraya giriyoruz. Oranın da restorantımız var bir iki. Onların baklavalarını vereceğiz. Buranın da çetin bir yolu var. Buradan artık dereye iniyoruz. Yani çok bir aşağı yukarı 2-3 kilometre aşağı iniyoruz. %5, %6 rampa. Öyle bir rampa. Şimdi buradan düz gidiyoruz.
Buradan 3-4 kilometre boyu bir iniş yapacağız. Yani rampa. Bayağı %6, %7 gibi bir şeyi var. Yüksekliği var. Fazla viraj yok ama rampa ağır iniyoruz, ağır çıkıyoruz. Çünkü ufak arabalar için sorun yok da büyük arabalar için sorun oluyor. Görüyorsunuz şu anda Ayder'in içine doğru iniş yapıyoruz. Tam dağların arasında bir yer. Dağın başından iniş yapıyoruz. En çok viraj olan yeri de burası. Bir tane virajı var. Burası karşıda görüyorsunuz nezih bir kasaba. Evet. Kasabamızın rampadan aşağı kasabamızın içine doğru iniyoruz. Şu lambadan yakalanmazsa işimiz iyi. Vallahi yakalanmadık. Az da kaldı ama kurtardık. Evet, kasabamıza giriş yapıyoruz.
Şimdi Haiger'den çıkıyoruz. Görüyorsun burası bazı öteki kasabalar, şehirler gibi tam iki dağın arasına yerleşmiş bir Stadt, kasaba. Görüyorsunuz. Ne kadar yüksek etraftaki tepeler. Karşıda da komple bu rampaya çıkmama için şey yapmışlar. Koskoca bir köprü yapmışlar. Fark ediyorsanız görüyorsunuz. Düzlemişler. Bakın bayağı bir 2 kilometre falan var karşıda köprü. Şimdi o köprünün altından biz geçiyoruz. Burası dağa doğru çıkış yer. Altında evler var. Şimdi dolanarak bu otobana çıkacağız. Şimdi üst altından geçtiğimiz otobana çıkacağız. Ya. Evet, şu anda otobana çıkıyoruz. Evet. Dortmund Giessen'i takip ediyoruz.
Şimdi otobana çıkıyoruz. Şimdi otobana çıkıyoruz. Şimdi Haiger'den çıktık. Bu güzel kasabamızdan bir iki restoran vardı. Onların baklavalarını verdim. Şimdi Wetzlar'a doğru gidiyorum. Wetzlar'dan sonra Gießen'e, Gießen'den sonra Marburg, Marburg'dan Gladenbach, ondan sonra ver elini Köln. Görüyorsunuz. Vah, araba ne olmuş ya bu? Oo, acayip kaza olmuş. Görüyorsunuz olan kazanın kuyruğu. Maşallah yağmur diye 3-5-10 dakika bir kesiliyor, ara vermiyor. Şu anda normal ama ister istemez bir şey rahatsız ediyor. Ya yağmur ya bereket yağıyor, bereket. Ay şuna bak, ağaçlar yeşerdi, bahar geldi. Görüyorsunuz bütün yollarda köprüleri yeniliyorlar. Bak her tarafta en az buraya kadar 40 köprü geçtik. En az. Saymadım ama 40'ı geçti. Her tarafta tamir var. Bir taraftan gidiliyor, öbür bir şeridin tamamen kapatmışlar, yenisini yapıyorlar. Burası bitecek, burayı yıkacaklar, bu yana geçecekler. Ah, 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 ah. Şahı. Bu yolda kapatmışlar, ayvayı yedik. Dolan Allah'ım, dolan artık. Ah. Ah, buradan açtı. Çok şükür be. Evet, şimdi ya, komple kapatınca yüreğim ağzıma <laughs> geldi ya. Oh be, çok şükür be. Açıkmış. Şimdi Wetzlar'a doğru yöneldik. Wetzlar'a gireceğiz. Oradan da bir iki müşterimize uğrayacağız. Oradan çıkacağız.
Evet. Bu sefer Wetzlar'ın ters tarafından giriyoruz. Buralar tüm fabrika olan yerler. Endüstri diye bir yer burası. Tüm fabrikalar var, iş yerleri var. Endüstri Gebiet. 2 dakika kesiliyor, 3 dakika yağıyor. Yağmur bizi böyle bugün böyle şey yaptı yani. Ama yağmur da güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Dolan dolan yine buraya dağların arasına. Evet arkadaşlar. Burası Wetzlar Aslar arkadaşlar. Wetzlar Aslar. Arası 2 kilometre. Wetzlar'a bağlı Aslar bir kasaba. Evet. Şimdi Aslar'a girdik. Evet, şimdi de Wetzlar'dan çıkıyoruz arkadaşlar. Müşterilerimizin tatlılarını verdik. Birkaç müşterimiz vardı. Yağmurlu hava, hiç bekleme yok. Veriyoruz, çıkıyoruz. Çünkü bizim öteki iki tane büyük marketler var. Onlar malları erken bitiyor. Onun için onlara yetişmem gerekiyor. Şimdi Wetzlar'dan birazdan çıkacağız. Şu anda yollar çevre yolu burası. Buradan çıkacağız. Ondan sonra Gießen'e doğru devam edelim. Evet arkadaşlar, bu köprüyü geçtikten sonra doğru Gießen, Wetzlar'dan çıkmış oluyoruz. Şimdi Gießen'i Wetzlar'ı terk ediyoruz. Gießen'e doğru harekete geçtik arkadaşlar burada. Evet, otobana çıkıyoruz şimdi. Arkadaşlar bugün şu anda Gießen'den Turgut Markt'tan çıkıyorum. Bayağı yoğundu. Şey yapamadım. Bunun şey alanı, baklava bölüm alanlarında darlık var. Diğer taraflar geniş.
Oradan da bir iki tane müşteri dedi burada bir çekme falan çekme dedi. Bir 3-4 kişi bayan var falan dedi. Orada da baklava alıyorlardı. Tamam dedik. Saygı duyduk. Video orada çekmedim. Şimdi şeyden çekerim inşallah. Turgut Market Marburg'da çekeceğiz. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Bugün de yine yağmurun altında koşturarak işimizi yapmaya çalıştık, yapıyoruz. Bir Marburg kaldı. Şimdi Gießen'den çıktık. Marburg'a doğru gidiyoruz. Görüyorsunuz. Şimdi buradan otobana çıkıyoruz. Marburg'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz her yer yeşerdi. Çiçek açtı. Bak. Yine hava tamamen karardı. Yine hızlı yağmaya başlayacak. Şimdi az az atıyor ama. Yağan yağmura bak, karşı tarafı açık işte. Allah'ın derler ya, Allah'ın hikmeti derler ya. Bakın o tarafı açık. Yaz işte Nisan yağmuru böyle. Şuna bak. Evet. Tepemiz tamamen simsiyah görüyorsunuz. Karşı tarafı açık, o yanda yağmıyor. Vay be. Evet. Marburg'a geldik. Birazdan markete gireceğiz. 300 metremiz kaldı. Lambaya takıldık. Ve inşaat var. Bunların inşaatı hiç bitmiyor. <clears throat> Görüyorsunuz.
Ve geldik burada, bizi bu sefer düşündü Cenab-ı Allah. Yağmur kesildi, rahat indirebiliriz malımızı şimdi. Evet, parklarda hep dolu arkadaş. Burada şey engelli şey, tabii parkın şeyin önüne duruyorum, marketin önüne duracağım. Yorulduk be. Arkadaşlar bugün de çok kalabalık, dediğim gibi öbür tarafta da bazı stres vardı. Ondan yapmadım canlı yayın. Burada da bayağı bir kalabalık. O yüzden bugün video yapamıyorum. Sadece konuşmalar ve yolda gördüklerimizi size yayınlayacağım bugün. Arkadaşlar şimdi Turgut Market'ten ayrılıyorum. Çünkü bugün video yapamadık marketlerden. Çok kalabalık. Şu gelenlere bak. Her taraf full dolu. Bir sürü 100-200 park var. Tüm full, full dolu. İçeri çok kalabalık. Yorgunluk bir yandan. Canım bile istemedi. Yapamadık. Şimdi bir iki yer var yolun üzerine giderken onlara vereceğim. Doğru gideceğim. Bayağı bugün yoruldum yani. Yağış, yağmur bir yandan. Bir yandan da sipariş çoktu. Oldu arkadaşlar. Ali Güloğlu Baklavası YouTube kanalına hoş geldiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler abi. Sevgili izleyici arkadaşlarım, dostlarım, saygıdeğer müşterilerim. Allah'a emanet olun.
Evet, işimiz bitti. Mübarek yağmur da kesildi yani. Gerçekten. Şu havaya bak, hava açıldı. Yarı parçalı bulutlu ama güzel hava var. Ama işimiz bitene kadar yağmur devam etti. İşimiz bittikten sonra maşallah kesildi. Görüyorsunuz.